Herkese yeniden merhaba. Instagram'dan merak ettiğiniz şeyleri sorun diye bir paylaşım yaptım ve gerçekten yüzlerce soru geldi. Çok kaliteli sorular geldi ve ben de bu sorulara kısa kısa videolar hazırlayarak elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Şimdi ilk sorudan başlayalım. Önemli bir soru, güzel bir soru. Ne sormuş arkadaş? İsveç'te tutunabilmek için ne yapmalıyım, neler yapmalıyım, adapte olmayı nasıl sağlamalıyım şeklinde merak edilen, herkesin merak ettiği soruyu sormuş. İsterseniz biz de tecrübelerimize dayanarak cevap verelim. İsveç'te veya hangi ülkede iseniz yapmanız gereken 4 tane şey var. Bunları yaptığınız sürece o ülkede tutunmamanız mümkün değil. Nedir bunlar? Arkadaşlar birincisi ve en önemlisi o ülkenin dilini, yaşadığınız ülkenin dilini öğrenmek zorundasınız. Dili öğrendiğiniz zaman sizin adaptasyonu sağlayan en önemli adımı atmış olursunuz. Adapte olmak mı istiyorsunuz? Hemen o ülkenin diline fokuslanmanız lazım. Planınızda varsa hemen başlayın. Gittikten sonra öğrenirim. Hayır. Ben Almanya'ya gitmeyi düşünüyorum. Ben işte İsveç'ten iş teklifi aldım, planlama yapıyorum. Hemen o gün başlamak zorundasınız. Birinci şart arkadaşlar, tutunabilmenin birinci şartı dil. Tutunmanın ikinci şartı arkadaşlar, mahallenizi terk etmek zorundasınız. Şimdi Türkiye'den, Arap ülkelerinden veya Afrika ülkelerinden geliniyor ve o mahallenin içinde kalınıyor. Ve sadece işte o insanlarla iletişim kuruluyor, o insanlarla oturup kalkılıyor, o insanlarla sadece konuşuluyor ve etrafta neler oluyor, neler konuşuluyor, neler yapılıyor, o insanlarla iletişim nasıl kurulacak, ne yapmanız lazım, bunlara hiç kafa yorulmuyor ve kendi mahallenizde kaldığınız için de sizin o ülkeye, o topluma adapte olmanızı zorlaştıran en önemli faktörlerden birisini yapıyorsunuz demektir arkadaşlar. Ne yapacaksınız? İşte üçüncü şart da bu, yapmanız gereken toplumla iletişim kuracaksınız. Toplumla iletişim nasıl kurulur? Arkadaşlar sadece İsveç'te 100 bine yakın dernek var. Derneklere üye olabilirsiniz. Dil öğreniyorsunuz, dil spor kafeler var, işte farklı okullar var, farklı eğitim yerleri var, kurslar var, yetenek kursları var. Aklınıza gelebilecek her şey var. Yani evde oturarak arkadaşlar bunlar gerçekleşmiyor. Toplumla kontak kurmanın, toplumla iletişim kurmanın yolları bunlar. Eğitimle kurabilirsiniz, kurslarla kurabilirsiniz, derneklerle kurabilirsiniz. Mahalleyi terk ettikten sonra zaten bu çevreyi, yeni çevreyi edinmiş oluyorsunuz ve toplumla iletişim kurmaya başladığınız zaman sizin de zaten o topluma adapte olma süreciniz başlıyor demektir.
Üçüncü maddede bu. Dördüncüsü arkadaşlar yine en önemlisi, dil kadar önemli. Mutlaka arkadaşlar bir iş bulmalısınız, mutlaka çalışmalısınız. Topluma yük olmamalısınız. Kendinizi topluma bir yük olarak gördüğünüz zaman, toplumun çalışan bir toplumdan bir para aldığınız zaman, bir destek aldığınız zaman, sosyaldan geçindiğiniz zaman zaten o topluma adapte olmanız imkansız hale geliyor. Çünkü çalışmıyorsunuz, üretmiyorsunuz, o insanların eline bakıyorsunuz, bir iş aramıyorsunuz, bir mücadele etmiyorsunuz. Adaptasyonun sağlanması da ister istemez mümkün olmuyor. Mutlaka arkadaşlar bir işiniz olsun. Şimdi şöyle bir şey var, bunu da söyleyelim. Şimdi Türkiye'de biliyorsunuz çoğu zaman şöyle bir şey oluyor. İnsanları konumlarına göre, işlerine göre, mesleklerine göre değerlendiriyoruz. Yani bunu açıkça söyleyebilirim. Yani bir temizlikçiye baktığımız bakış açısı bir doktorla aynı değil. Bir çöpçüye baktığımız bakış açısıyla bir doktora baktığımız, bir mühendise baktığımız bakış açısı aynı değil. Veya işte üst kademedeki birinin gelip bu temizlik işini yapması, bulaşık yıkaması veya farklı işleri yapması insanların çok tuhafına gidiyor. Ama İsveç'te asla böyle bir şey yok. İnsanlar mesleklerine göre veya yaptıkları işe göre değerlendirilmez. Neye göre değerlendirilir? İşi var mı? Vergi veriyor mu? Topluma yük mü değil mi? Buna göre değerlendirirsiniz. Ama temizlik yapıyor. Hiç önemli değil. Ne iş yaptığının hiçbir önemi yok. İşin var mı yok mu? Yük müsün değil misin? Buna göre değerlendirirsiniz. Onun için arkadaşlar işte ben şuyum, ben o işi yapamam. Ben mühendisim, ben doktorum, ya işte bu temizliği nasıl yapayım, işte şu işi nasıl yapayım? Hiç fark etmez. Yeter ki bir iş bulun. Sonrasına bakarsınız. Toplumu tanıdıkça, diliniz geliştikçe zaten kendi mesleğinize dönersiniz. Ya benim kendi mesleğimle ilgili diyelim bir alan yok, bir iş imkanı yok. Farklı işlere yönleneceksin. Ne iş olursa yaparım diyeceksiniz. Şimdi burada iş seçiciliği yaptığınız zaman zaten dediğim gibi o tutunma sürecini de siz sekteye uğratmış oluyorsunuz topluma yük olarak. Sonuç olarak arkadaşlar bu dört kuralı yerine getirdiğiniz zaman o topluma adapte olamamanız mümkün değil. Tutunmanın şartları bunlar arkadaşlar. Hocam ben bunların hepsini yaptım. Bu dedikleriniz hepsi var. Dilde var, işte var. Toplumla her gün iletişim halindeyim. Mahallemin içinde değilim ama yine adapte olamadım. Yine tutunamıyorum. Yine dönmek istiyorum. Arkadaşlar o zaman bunlar çok ender de olsa yapacak bir şey yok. Artık dönmek isteyenlere de tutunamayanlara da bizim yapabileceğimiz bir şey yok. Onlar da nerede mutlu olacaklarsa, nerede iyi hissedeceklerse orada yaşamaları daha iyi olur bence.
Sorularınıza cevap vermeye devam edeceğiz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayınız. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.